Merhaba sevgili takipçilerim, kankalarım. Yes! Yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kıymetli değerli izleyenlerimiz. Bugün sizlerle birlikte değerli yazar Ahmet Rıfat Sağlam'ın tükenmez kaleminden Dünyanın Sana İhtiyacı Var'la kaldığımız yerden devam ediyoruz kıymetli değerli izleyenlerimiz. Dindarlık namaz kılmak, dua ezberlemek ya da başörtülü olmaktan çok daha başka bir şeydir diyoruz ve dindarlıkla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başlıyoruz efendim. Genç adam ve dört arkadaşı ekmek parası kazanmak uğruna memleketlerini terk ederek gelmişlerdi İstanbul'a. Bir iki gün boyunca iş aradılar İstanbul sokaklarında. Akşam olunca parklarda yattılar. Ceplerindeki birkaç kuruşu da otel parası diye vermek istemediler. Nihayet bir inşaatta amele olarak işe başladılar. Yatacak yer sorunu da ortadan kalkmıştı. İnşaatta yatacaklardı. Pencereye çaktıkları naylonla soğuktan korunmaya çalıştılar geceleri. Fakat bir problem vardı. Bavulları ve kıymetli eşyaları burada güvende değildi. Genç adam arkadaşlarına bir teklifte bulundu. Sokağın başındaki nalburda uygun fiyata kiralık oda var diye okumuştum. Değerli arkadaşlarımızı, değerli eşyalarımızı ve bavullarımızı oraya koyalım dedi. Genç adamın fikri diğerlerinden de hoşuna gitti. Evet, genç adamın fikri diğerlerinin de hoşuna gitti. Nalbur sahibi Hacı Remzi kafasından takke, dilinden zikir eksik olmayan sakallı dindar biriydi. Nalburunun adı bile Miraç Nalbur'du. Öğle mesaisine vardılar Hacı Remzi'nin yanına. Biz karşıki inşaatta çalışan işçileriz. Bavullarımızı ve birkaç değerli eşyamızı saklayabileceğimiz bir oda arıyoruz. Sende de böyle bir oda varmış dediler. Hacı Remzi itiraz etti. Öyle deme evlat. Mülkün sahibi Allah Azze ve Celle Celaluhu'dur. Biz emanetçiyiz dedi. Tamam, emanetçisin de bu emanetin fiyatı nedir, ne isteyeceksin bizden dedi genç adam. Siz temiz insanlara benziyorsunuz. Size 750 lira olur dedi Hacı Remzi. Genç adam şok olmuştu. O bölgede zaten kiralık normal bir daire 750 liraydı. Bu ihtiyar o da dediği Bodrum'daki köhne yer için nasıl 750 lira der diye düşündü. Dedi ki genç adam, amca sen Allah'tan mülkün sahibi değil emanetçisin. Bir de mülkün sahibi olsan kaç lira isterdin? Maalesef toplumda işler böyle ilerliyor. Dindarlık yanlış tanımlanıyor. Kim dindar değil, kim değil. Kim dindar, kim değil. At izi it izine karışmış durumda. Sakal bırakan, başında takkı olan, konuşmasına da Allah'ı peygamberi kapmaya adet edinmiş birisine hemen kolayca dindar deyiveriyoruz. İşin en vahim tarafı ise bu tür bir insanın hatasının güzelim dinimize mal ediliyor olması. Takkeyle sakalla dindarlığın ne alakası var? Ya da nalburun isminin Miraç olmasının nalburlukla ne ilgisi var? Dükkanının adının Miraç koyan bir kişinin dini kullanmak istediği açık açık ortada. Dindarlığı yanlış tanımlamanın bir başka örneği de bir kadın başörtülü ise dindar, başörtülü değilse dinden uzak bir insan olarak görülüyor olmasıdır. Kur'an'da başörtüsü var mıdır, yok mudur tartışmalarına hiç girmek de istemiyorum. Girmek bile istemiyorum. Hem Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanındaki uygulamadan hem de Kur'an'daki ilgili ayetten açıkça anlıyoruz ki başörtüsü dinin bir emridir. Fakat bir kadının dindarlık ölçüsünün ona indirgenmesi çok yanlış. Yalan söyleyen, evet, onun bunun dedikodusunu ürün ve eşya hırsı gözünü bürünmüş tembel birisi başörtülü olsa bile dindar değildir. Çünkü üzerinde tartışılmayacak biçimde doğru sözlü olmak, dedikodu yapmamak, insanların arasını bozmamak, para ve ürüne tapmamak dinimizin kesin emirleridir. Dolayısıyla kim hangi erdemlere sahip ya da değil, onu sadece kıyafetine bakarak belirleyemeyiz. Başörtüsü dindarlığın ölçüsü olamaz. Ama gel gör ki algı bu şekilde işlemeye devam ediyor. Başı açık olduğu halde dindar ya da başı kapalı olduğu halde dinden çok uzak insanlar olabilir. Bunun tam tersi de olabilir. Din söylemiyle kendini ön plana çıkaran insanlardan kaçınmanı tavsiye ederim. Çünkü gerçek dindar insan zaten bunu ön plana çıkarmaz. Dinimiz de bunu böyle ister. Mesela dinimizde Allah'ın kesin buyrukları, farzlar açıktan yapılırken nafile ekstra ibadetlerde gizlilik esastır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 5 vakit namazın sünnetlerini bile toplum içinde kılmamış, evinde kılmıştır. Sence neden? Aynı zamanda Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin en sık dile getirdiği bir endişedir. Dinin gösterişe feda edilmesi. Olay şöyle gerçekleşir efendim. Bir keresinde ümmetinin kendisinden sonra şirke düşmesinden çok korktuğunu söyler Kutlu Elçi. Yanındakiler derler ki İslam güneşi geldikten sonra biz tekrar ellerimizi yaptığımız ilahlara mı tapacağız? Bu çok uzak bir şey. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayır, ben bu tarz bir şirkten bahsetmiyorum. Gizli şirkten bahsediyorum. O gösteriştir. Maalesef bugün dünya insanlığının başlıca sorunlarından biri haline geldi bu mevzu. Herkes gösteriş ve birbirine çalım atma peşinde. Gösterişten her türlüsü kötüdür. Ama özellikle dini bir söylem ya da ibadette gösteriş en kötüsüdür. Hatta buna şirk denmiş İslam peygamberi tarafından.
Günahların en büyüğünün şirk olduğunu düşünürsek bu çok korkunç bir şey. Etrafına bak ve insanların dindar dediği kişileri gözünden geçir. Acaba kimler gerçek dindar? Adamla iki sohbet etmeye çalışıyorsun. İki cümlesinden birine Arapça bir şeyler sokuşturuyor. Bununla üstünlük kapma ya da din konusunda daha bilgin olduğunu ispat etme peşinde. Bu gösteriş değil de nedir? Dindarlığını ispat etme gibi basit bir yarışa kendini sokup farkında olmadan şirke düşüyor. Garibin haberi yok. Tabi her Arapça cümle kuran öyledir diyemeyiz. Ama bu tarz insan çok var. Hiç unutmayın. Hiç unutmam, bir keresinde kendi köyüme gitmiştim. Bir grup insanla sohbet ediyorduk. Namazların misafirlik durumunda seferde kısaltılması konusunu duymuşsundur. Buna göre namazları kısaltarak kıldım. Namazların önünde ve sonunda kılınan nafileleri ise tam kıldım. Bunu gören bir amca bana itiraz etti. Misafirlikte namazların farzlarını kısaltacaksın. Yani 4 rekat namazları 2 rekat kılacaksın. Sünnetleri ise hepten terk etmen gerekiyor dedi. Sünnetleri terk edip etmeme konusunda serbest olduğumuzu ve vaktimiz varsa kılmanın daha iyi olduğunu söyledimse de buna ikna olmadı. Allah farzın bile yarısını kılın diyor. Sünneti neden tam kılacaksın tarzında itirazlar söyledi. Bütün ev halkı da amcayı destekliyordu. Öyle ya, Allah'ın emrettiği farzı kısaltıyoruz, sünneti neden kılalım? Düz mantıkta dedikleri doğru gibi görünüyordu. O esnada içeri köyümüzün kendi yetiştirdiği ve benim çocukluğumdan beri tanıdığım Akif Hoca girdi. O girince rahat bir nefes aldım. Gel hocam dediler. Bu genç bizi çok sıkıştırıyor. Biz misafirlikte sünnetler kılınmayacak diyoruz. Evet. Biz misafirlikte sünnetler kılınmayacak diyoruz. Bu ise kılmak daha iyidir diyor. Sen bu işe ne diyorsun dediler. Akif Hoca ise şöyle bir yerine oturdu ve oturaklı bir besmele çekip bir ayet okudu. Sonra dedi ki bakın burada Allah diyor ki ey peygamberim, miraca çıkmadan önce namazını kısaltarak kıl. Ama sadece farzını kıl, sünnetini kılma. Herkes cevabı almanın mutluluğu içindeydi. Adam üstelik ayet de okudu, iyi mi? Ben şok içindeyim. Çünkü okuduğu ayet İsra suresi 1. ayet ve verdiği anlamla uzaktan yakından ilgisi yok. Tabi ayet okudu ya, hele bir de Arapçasından okudu. Kim takar beni? Akif Hoca ben dahil oradaki kimsenin Arapça bilmediği varsayarak bol keseden konuştu. Orada Akif Hoca'yı bozmak istemedim ilk önce. Yaşı başından gelmiş, köyde konumu ve itibarı olan birisiydi. Kendi bilgimizi Kur'an'ı onaylatma adına Allah'ın ayetleriyle nasıl bir pervasızca oynanabilirdi? Doğrusunu demeliyim diye düşündüm ve dedim ki hocam ben üniversitede Arapça dersi veren birisiyim. O ayetin anlamını çok iyi biliyorum. İsterseniz kelime kelime anlam verelim. O bahsettiğinizde bu ayetin hiçbir ilgisi yok. Akif Hoca Dedi ki tamam yeğenim, senin dediğin gibi olsun. Biz hocalarımızdan da böyle duyduk dedi ve konuyu kapattık. Bu sadece bir örnek. Gösteriş ve üstünlük taslamak adına adam yaratıcının insanlığa mesajını değiştiriyor. Var mı bunun daha ötesi? Din adına düştüğümüz hale bakın. Avrupa'da binlerce vatandaşı Türkiye'den gelen dindar insanlar İslami holding kuruyoruz diyerek dolandırmış. Vatandaş dert yanıyor. Dindar insanlara güvenmeyeceğiz de kime güveneceğiz diye. Bütün problem bizim dindarlık tanımımızda. 50 bin euro parasını kaptırdığından şikayet eden bir abiye dedim ki hiç mi aklınızı kullanmadınız? O kadar para teslim edilir mi? Verdiği cevap ilginçti. Dindarlıklarına inandık. Sabah camiye geldiğimizde adamlar bizden önce camiye geliyordu. Ne ara kalktınız da bu saatte camiye geldiniz diye sorduğumuzda Müslüman seher vakitlerinde uyumaz, Allah'ı zikreder diye cevap veriyorlardı. Çok takvalı bir görünümleri vardı dedi. İşte yanıldığımız nokta burası. Bir insanın dindarlığını ölçü olarak kıldığı namaz ya da dilindeki Allah, peygamber söylemleri olamaz. Hatta yaratıcı kitabında bunları tanımlamış ve tam tersi Allah'ı ve onun elçisini dillerine dolayanların münafık olduğunu bildirmiş. Münafıkun suresi 1. ayette Münafıkun suresi 1. ayette der ki, evet, der ki münafıklar sana geldiklerinde şahitlik ederiz ki sen Allah'ın peygamberisin derler. Allah da bilir ki sen elbette onun peygamberisin. Eğer bir insan Müslümansa bunu ikide bir gündeme getirmenin, inancını ön planda tutmanın bir anlamı yok. Eğer öyle yapıyorsa buradan bir menfaat bekliyor demektir. Kişinin namazı ve orucu kişinin dindarlığına ölçü olamaz. Kimin dindar olup olmadığını Allah Azze ve Celle Celaluhu bilir. Kimin dindar olup olmadığını Allah Azze ve Celle Celaluhu bilir. Evet kıymetli değerli izleyenlerimiz, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biz insanlarla olan ilişkilerimizi dindarlığa göre değil, akıl ve mantığımıza göre ayarlamalıyız. Bu konuda ikinci halife olan Hazreti Ömer'in çok güzel bir tespiti var. Bir adam hakkında birisi emin ve güvenilir kişidir diyerek şahitlikte bulunmuştu. Hazreti Ömer dedi ki bu adamla yakın bir komşuluğun var mı? O kişi hayır dedi. Bir insan dindarlığını ortaya koyan para ile olan muamelesidir. Bununla alım satım yaptın mı diye sordu. Adam tekrar hayır dedi. Hazreti Ömer tekrar sordu. Ahlakının güzel veya çirkin olduğunu anlamaya yolculuk bir ölçüdür. Bu kişiyle yolculuğa çıktın mı? O kişi tekrar hayır. Ben onu camide en ön safta namaz kılarken görüyorum. Namazlarını hiç geçirmeyen biridir deyince Hazreti Ömer bu ölçü olamaz. Namaz kılmasıyla bir insan iyi insan olarak tanımlanamaz. O Allah ile kendisi arasındaki bir meseledir. Sen o adamı tanıyacak bir geçmişe sahip değilsin diyerek başka bir şahit istedi. Allah rızası başlık çerçevesiyle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kıymetli değerli izleyenlerimiz, bugünkü başlık çerçevemiz dindarlıktır. Dünyanın sana ihtiyacı var da.
Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Teşekkürlerimi sunuyorum bizi buraya kadar izleyip yalnız bırakmadığınız için. Kaldığımız yerden devam edeceğiz demiş olduğum gibi kıymetli değerli izleyenlerim. Şöyle uzaktan tutarak sonumuzu yapalım. Yes! Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile kalın. Hayırlı günler, esenlikler. Hayırlı cumalar.